Kazak Millî Hareketi bin dokuz yüz on yedi yılının Aralık ayında bağımsızlık mücadelelerinin en somut göstergesini vücuda getirdi. Kazak yurdunda beş on üç Aralık bin dokuz yüz on yedi tarihinde toplanan kurultay ile Alaş Orda hükümeti ilan edildi. Alaş Hareketi, Rus İmparatorluğu'nun Kazak topraklarını işgal edip onlarca yıl sürdürdüğü sömürge politikalarına karşı milli bir başkaldırı olarak bin dokuz yüz beş yılında ortaya çıktı. Alaş Hareketi'nin milli ülküsü Türkistan'ın tüm bölgelerinde Rus işgaline son vermek ve bağımsız bir Türk devleti yaratmaktı. Çekirdek kadrosu dönemin Kazak gazetesi etrafında toplanan Kazak ve Kırgız aydınlardan oluşan hareket, Alihan Bökeyhan'ın ifadesiyle kurtuluş saati gelmiştir, bizim siyasi hedefimiz milli kurtuluştur anlayışıyla beş Nisan bin dokuz yüz on yedi'de toplanan birinci Genel Kazak Kurultayı ile parti halini aldı. beş on üç Aralık bin dokuz yüz on yedi tarihinde ise Orenburg'da ikinci Genel Kazak Kurultayı gerçekleştirildi ve Kazak Orda hükümeti ilan edildi. Oluşan hükümetin başkenti Semey şehri kabul edilirken hükümette Alihan Bökeyhan Başbakan, Halil Abbas Başbakan Yardımcısı, Mustafa Çokay Dışişleri Bakanı, Muhammed Can Tınışbay İçişleri Bakanı, Alimhan Emek Harbiye Bakanı, Ahmet Behimcan Adalet Bakanı, Ahmet Baysungur Milli Eğitim Bakanı olarak görev aldı. Alaş Orda'nın ulaşmak istediği yer Türkistan'ın tamamıydı. Alaş Orda Türkistan'da tuğu kaldırmış, Türklüğü milli marşına nakşetmiştir. Alaş Orda hükümetinin hukuki varlığı Bolşeviklerin iktidara gelmesi sonrasında beş Mart bin dokuz yüz yirmide son buldu. Kazak Türklüğü'nün milli kahramanları Komünist Rusya tarafından sözde halk düşmanı ilan edilerek sürgünlerle, hapishanelerle ya da kurşuna dizilmek suretiyle infazlarla cezalandırıldı. Nitekim Alaş Orda bir hükümet olduğu kadar aynı zamanda bir ruhu temsil ediyordu. Kazak halkının bağımsızlık hareketi en sonunda öz yurdunda yeniden yeşermişti. Alaş Orda hükümetinin teşekkülünün yüz altıncı yılında Kazak eli kahramanlarını saygıyla anıyoruz.